Ee, Bülent Çetin, e, Ampute Futbol Milli Takım kalecisiyim. E, işte Avrupa Şampiyonası olan takımın e, kalecilerinden biriydim. İki kaleciden birisiyim. E, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin bize vermiş olduğu desteklerden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Başkanımız e, bizlere e, milli takımımıza hediye, ödül olarak e, bir otobüs hediye etti. Onun için buradayız. Kendilerine çok teşekkür ederiz. E, biz de bunun karşılığını inşallah iki bin yirmi iki ülkemize yapılacak olan Ampute Futbol Dünya Kupası'nda bir ilki başararak e, karşılığını vermek istiyoruz. Yoğun bir çalışma temposuna gireceğiz arkadaş, arkadaşlarımızla birlikte. Yine bir geçen yıl e, olduğu gibi yoğun bir çalışma trafiği, yedi sekiz kamplık bir sürecimiz var. İnşallah onları sakatlıksız, kazasız geçip şampiyonaya hazırlanıp e, ülkemizde Dünya Kupası'nı kaldırmak istiyoruz.
Rahmi Özcan, Ampute Futbol Milli Takım Kaptanıyım. on sekiz yıldır milli takımda oynuyorum. E, hayallerimiz olan bir dünya şampiyonası var. E, dünya şampiyonası iki bin yirmi iki yılında ülkemizde yapılacak bu yıl. E, sadece milli takım olarak eksiğimiz bir dünya şampiyonluğu kalmıştı. E, onu da bu sene Allah'ın izniyle e, İstanbul'da e, Türk halkının e, bizi desteklediği her ortamda e, onlarla birlikte e, yol yürüyerek şampiyonluğu e, göğüslemek istiyoruz. E, biraz önce Sayın Başkanımıza da söyledim. E, Kocaeli halkına, e, Kocaeli sporuna, e, Kocaeli amatör kulüplerine yaptığı yardımları e, başkanımızın çok yakından takip ediyoruz. E, biz de Ampute Futbol Milli Takımı'nın e, bir tane maçının e, Dünya Şampiyonası'ndaki bir grup maçı ya da çeyrek final maçlarının bir tanesini Kocaeli Stadı'nda oynanmasını ve e, Kocaeli halkıyla buluşmayı çok isteriz. E, İnşallah bu dileğimiz de gerçekleşir. Yani bu e, diğer belediyelerimize, kamu kurum ve kuruluşlarımıza örnek olacak bir şey. E, çünkü ilk defa e, milli takımımıza böyle bir hediye jesti geldi. E, başkanımıza e, verdiği sözü tuttuğu ve e, milli takımımıza destek olduğu için çok teşekkür ederiz. E, gerçekten ihtiyacımız olan bir şeydi. E, İnşallah diğer belediyelerimize de örnek olur. E, milli takımımıza, sadece ampute milli takımımıza değil, diğer branşlarımızın milli takımlarına da aynı destekleri diğer belediyelerden görürüz. E, başkanımıza minnettarız. Çok teşekkür ederiz.
Osman Çakmak, Ampute Futbol Milli Takım eski kaptanı, yeni teknik direktörü.
Öncelikle ben e, camiam ve futbolcu kardeşlerim adına, e, Türkiye Bedensel Engeller Federasyonu adına gerçekten çok teşekkür ediyorum. Her şeyin bir ilki vardır. E, Tahir Başkanımız biz buraya geldiğimizde milli takım olarak Gebze'de bir spor kompleksinin açılışında e, neyle geldiniz dedi. E, belediyenin aracı gelip bizi aldı. Niye aracınız yok mu dedi. E, var ama diğer görevlerde ben ampute milli takımına bir araç tahsis edeceğim dedi. E, ve e, bugün de bu sözü gerçekleştirdi. E, gerçekten hem bir futbolcu olarak hem bir hoca olarak hem bir gazi olarak Tahir Başkanıma ve tüm belediye çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Kısa sürede söz verdik, yerine getirdik. Hani icraat deriz ya. E, gerçekten mutluyum. Ben e, kamplarda bu aracı kullandığımızda başarının e, altın anahtarları olur ya, başarının hani nereden geliyor diye. E, bu kardeşlerimizin bir nebze olsun Dünya ve Avrupa'da nasıl söz sahibiysek Dünya Kupası'nda da ayrı bir motivasyon olacak. Çünkü kendine ait bir aracı var Tahir Başkanımızın sayesinde. E, gerçekten teşekkür ediyorum.
Sizin gibi ilkleri gerçekleştirenlere ilkler yakışır.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Çok sağ olun. Hayırlı olsun. Allah razı olsun.
Buraya da bakalım. Hocam buraya da bakalım. Böyle bakalım.
Efendim buradayız. Teşekkürler.
Ee, onların göstermiş oldukları başarılar bizim için her zaman gurur vesilesi oldu. Ee, bundan sonra da bize yeni gururlar yaşatacaklarına, hem Ay Yıldızlı bayrağımızı hem de İstiklal Marşımızı e, dünyaya duyuracaklarına, yeni yeni başarılar kazanacaklarına zerre kadar şüphemiz yok. Sonuna kadar da onların arkasındayız. Daha önce Gebze Sporcu Eğitim Merkezi'nin açılış programında e, kendileri iştirak etmişlerdi. Oraya bir zenginlik katmışlardı. Birlikte futbol da oynadık. Orada e, sohbet ederken bir araç ihtiyacı olduğu konusu gündeme geldi. E, biz de emir telakki ederiz dedik. E, onların bu başarılarına, onları ilkleri bizleri yaşatmasına biz de ilklerle karşılık verelim dedik. E, ve aslında onların başarılarının yanında e, başarının ölçeğiyle kıyaslanamayacak mütevazi bir hediyeyi e, onlara verdik diye kabul ediyoruz. E, anaların ak sütü gibi helaldir. E, bunların başarılarında, bundan sonraki e, programlarında katkı sağlayacağına e, inanıyorum. Yolları açık olsun.
Ee, inşallah bize en yakında, en yakın zamanda Dünya Kupası'nı da getirecekler diye e, umut ediyoruz, dua ediyoruz.
Kupasını inşallah.
Yolları açık olsun.
Çok sağ olun.
Sağ olun Sayın Başkanım.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Başkanım.
Biz de e, Sayın Başkanıma bu kadir şinaslığından dolayı bize yapmış olduğu büyüklükten dolayı çok müteşekkiriz. Her zaman her yerde hem spora hem sporculara çok büyük ev sahipliği yaptığını, çok büyük imkanlar sunduğunu hep biliyoruz, şahidiz. Bizim Dünya Şampiyonası'na giderken de yol arkadaşlığı yaptığı için Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Biz de inşallah buradan tüm Türkiye'ye Dünya Şampiyonası'nda Dünya Kupası'nı getireceğimizi sözünü vermiş olalım. Bu yönde çalışacağımızın sözünü verelim inşallah.
İnşallah.
Çok müteşekkiriz. Sağ olun, var olun Sayın Başkanım.
Tüm, tüm Türkiye, e, Kocaeli sizler için dua ediyor olacak.
Çok sağ olun.
Sizler alnınızın terini dökerken biz de buradan sizlere manevi destek yollayacağız ve inşallah o kupa Türkiye'ye gelecek.
İnşallah.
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 İnşallah Sayın Başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun, yolunuz açık olsun.